Ortadoğu Teknik Üniversitesi öğrencileri Ordu'nun sosyal, kültürel, coğrafi özellikleriyle mevcut kent yapısını dikkate alarak dokuz ayrı alternatif plan tasarım üretti. Öğrencilerin eğitim amacıyla ürettikleri projelerin ortak özelliği, alternatif ulaşım araçlarını devreye almak, raylı sistemi gündeme getirmek, denizle insanların buluşmasını sağlamak, trafik yoğunluğunu azaltmak, çok merkezli bölgeler üretmek, kıyı bandını korumak, denize dikey yollar geliştirmek, kamu binalarını zaman içinde yeşil alanlara dönüştürmek. Çalışmaların rehberliğini yapan üniversitenin Şehir ve Planlama Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Çağatay Keskinok yaptıkları çalışmalarla ilgili bilgi verirken mevcut imar planlarına bağlı kalmadıklarını söyledi.
Yaklaşık e, altı ay önce başladığımız planlama çalışmalarına öğrencilerimizle birlikte ODTÜ Şehir ve Bölge Planlama Bölümü dördüncü sınıf öğrencileri ve hocaları olarak başladığımız planlama çalışmalarının belirli bir aşamasına gelmiş bulunuyoruz. Bu aşamada il düzeyinde ve alt bölge düzeyinde e, bir yerleşim sistemlerinin belirlenmesiyle ilgili çalışmalar yürüttük. Araştırma çalışmalarının sonuçlarını e, buraya getirdik. Şu anda size e, yaklaşık dokuz, dokuz e, il düzeyinde, e, üst ölçekli plan düzeyinde dokuz seçeneğe sunmuş bulunuyoruz. Bunları burada tartışma imkanı bulacağız. E, sergiliyoruz projeleri. İkinci dönemki çalışmalarımızda e, bundan böyle daha alt ölçekli, yani Ordu kent e, kentinin parçalarına ilişkin çalışmalar olacak. Onları da ikinci dönem sonunda e, sergileme imkanını buluruz diye düşünüyoruz. Karadeniz bölgesindeki kıyılaşma problemine karşı kıyının geri bölgesinin de geliştirilmesi, özellikle beldelerin geliştirilmesi, e, diğer yandan e, bugüne dek e, düşünülmemiş olduğunu düşündüğümüz bir demiryolu hattı meselesinin Karadeniz'de e, e, bir önerilebileceğini ve projelerin de buna göre şekillendirilebileceği konusunda öğrencilerimizi yönlendirdik.
Belediye meclisinde yeni geçen imar planları var. Onu dikkate aldınız mı? Ondan farklılık gösteriyor mu?
Şimdi biz özellikle bu tür konularda e, arkadaşlarımızın bilgilenmesini arzu ediyoruz ama ondan farklı bağımsız olarak kendi seçeneklerini oluşturmalarını e, teşvik ediyoruz. Sonunda bu bir eğitim çalışmasıdır, öğrencilerin eğitimidir. Koşullanmışlıklara e, pek e, e, yol açmamak için mümkün olduğu kadar öğrencilere daha üst ölçekten gelerek e, kente odaklanmalarını arzu ediyoruz. Sizin söylediğiniz kentin planından çıkarak Bir arayışa girmek olacaktır ki bizim yöntemimiz biraz daha farklı. Kent dokusunu dikkate aldık. Bunu hiçbir zaman e, e, şey, reddedemeyiz. Ama kentin e, kentin e, üretilmiş olan planları bizi şekillendirmeye başlarsa bu kez bu kez şu hale geliriz. O zaman bizim zaten bir şey yapmamamız gerekir. Anlatabiliyor muyum? Yani kentin bir imar planı var.